Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda normale göre farklı bir video görüyorsunuz. Dostlar, benim şu anda facecam'im yok, zaten fark etmişsinizdir. Nedeni ise bugün başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere sizlere yeni bulduğum bir click metodundan bahsedeceğim ve bunun ismi de side click dostlar, yani yan tıklama metodu.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Dostlar, kendi açımdan baktığım zaman gerçekten güzel bir tıklama metodu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten verimli ve bana göre Jitter'dan daha çok kullanılabilecek bir tıklama metodu. Bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum dostlar. Bu videoda şöyle öne çıkanlara çıkartabilirsek böyle trendlere gerçekten çok mutlu olurum ve birçok kişi bu şekilde videomuzu görmüş olur. Ayrıyeten 1350 abone olduk. Hepinize bunun için çok teşekkür ederim. Gerçekten hızlı şekilde büyüyoruz. Sizler sayesinde umarım en kısa sürede bir 150 abone daha gelir ve 1500 abone oluruz arkadaşlar. 1500 abone olduktan sonra eğer bilmiyorsanız bir şeyimiz olacak. Nutella 1K pack, 1.5K pack yaptık. Onu da sizlerle paylaşacağım. Efsane bir pack oldu. O yüzden arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Eğer Minecraft'la ilgilenen, CraftRise oynayan arkadaşlarınız varsa onları davet edin. Onlar da gelsinler kanalıma. Ayrıyeten ve ayrıyeten şu anda Discord'umda bir çekiliş var. O çekilişe de katılmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve haydi oyuna geçelim. Oyunumuza girdik. Ben sizlere ufağından bir pack demişim pardon. Click metodunu göstermek istiyorum. Dostlar, click metodumuz şu şekilde bakın. Şu an ben kamera zoom yapmışımdır. Dostlar, ben bu klipi baş parmağımla tıklıyorum. Baş parmağımı mouse'un sol kliğine getiriyorum ve diğerleriyle de bunu sabitliyorum. Aynı jitter mantığında ama eğer siz sol baş parmağınızı kullanırsanız daha rahat tıklayabildiğinizi göreceksiniz. Çünkü jitter tıklarken mesela bu şekilde ben jitter yapıyorum. Jitter yaparken evet kesinlikle güzel bir click metodu ama mouse çok kayabiliyor. O yüzden mouse'un da kontrolünü tutacak şekilde bir click metodu düşünürken side click diye bir click metodu keşfettim. Kendi içimde böyle düşünürken neden olmasın dedim. Hemen arkadaşımıza gidelim ufağından. Hatta <laughs> neyse, olur olur olur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada sonra okulunuz nasıl gidiyor ben sormayı unuttum. Okullar açıldı. Hepinize okulunuza başarılar dilerim. Umarım hiçbir sıkıntı yaşamadan, aksilik yaşamadan okul zamanınızı geçirebilirsiniz. Hayır. <laughs> Bedavaya aldım bu arada la adamı. Şaka maka. Hayır, şaka mısın? İki kat katlamak ne kanka? Lan git lan buradan. Kaç kaç kaç. Şaka mı yapıyorsun? Gözünü yağlayayım kanka. Orayı iki kat katlamak nedir ya? Elimden gelince bu arada mouse'u kadrajda tutmaya çalışıyorum. Çok tutamıyorum yoksa. Ve yeni click metodumuzda ilk killimizi de almış bulunmaktayız. Bekle, şu adam şurada bir butterfly ile öldürmeyi deneyeyim. Öldüremeyeceğim herhalde. Evet, öldüremedim. Ama ustalaşsam zaten kesin güzel oynarım. Salaksın sen. Harbi sen salaksın ya. Smearer Moon. Harbi sen tam bir salaksın kanka ya. Vallahi tam ucu. Ben seni kesin alacağım ki şimdi. Evet.
Ya bir git artık be, lütfen be. Artık lütfen gider misin kankacım? Bak rica ediyorum ki git ya. Ah sonunda be. Vallahi kusura bakmayın dostlar, normalde dediğim gibi jitter yapmayacaktım da şimdi. Ne yapıyorsun la? Ne yapıyorsun la? <laughs> Ya baba baba ooo kanka çok iyisin. Dostlar dedim kusura bakmayın biraz butterfly yapıyorum. Şu arkadaşı elersem eğer harbiden rahatlayacağım abi. Adam çok kanser ya. Ucubeye bak, gidiyor beni üstünde. Bana belirtin. Zaten isteyen arkadaşlarım vardı yani, söylüyorlardı abi bu peki de tanıtır mısın falan filan diye. Ve bu kankamızın nasıl canı gitmiyor ben onu çözemedim tam abi. Let's go, işte bu kadar be. İşte bu kadar. Dedim ki dostlar kusura bakmayın ufandan bir butterfly yaptım çünkü gerek kaldım yani gerek duydum. Bakın ben ufak bir böyle de side click'le bir tıklayayım. Bakın bekleyin. Bakın en az 10-11 CPS garanti. Zaten ben de butterfly ile o kadar bir şey yapıyorum. Hemen butterfly de yapalım bak. Aynen butterfly'da bakın 10-11 yapıyorum. Yani side click bile butterfly'den daha az yorucu bir şey bu arada. Ben bunu test ettim. Hatta ben videoyu çekmeden önce bakın ben hep ve her videomda ne diyorum? Ben videolarımı hep kanıtlı kunutlu çekerim diye. Dostlar bu click metodunu da birkaç arkadaşıma söyledim. Test etti onlar da kendi işlerinde hani işe yarıyor mu, yorucu mu, değil mi anlamında bir ufak bir test gerçekleştirdiler click metoduna. Ve onlar da açıkçası bu click metodu onayladılar ve güzel bir click metodu olduğunu söylediler. Butterfly'a göre en azından daha az yorucu olduğunu söylediler. Ki butterfly click gerçekten de yorucu bir click yani. Ben şu zamana kadar butterfly yaptım. Ama eksilerini gerçekten gördüm. Eli çok görüyor. Mesela sizlerle biliyorsunuz ben her yayınımda VS atıyorum. Bu arada şimdi gidip birisi niye bacaklarına getiriyorsun? Ben bacaklarımı öyle oynatmayı seviyorum aga. O yüzden yani şimdi gelip kimse demesin abi niye bacaklarını hareket ettiriyor abi falan diye, vallahi vururum kafanıza. Şimdi bu kırmızı ortada yüksek ihtimalle, ben bir ortaya gideyim aga en iyisi. Let's go. Acaba düşünüyorum da bak bu side click'i acaba şeyde yapılabilir mi? Ne denir? Sağ klik için de yapılabilir mi acaba? Onu çok merak ediyorum ya ben. Ve kreatif gireceğim. Kreatifte de bakalım sizlere bir tıklamaları göstereceğim. Nasıl olup bittiğini falan. O zaman hep birlikte bir kararlaştırırız zaten. Bir fikre varırız. Varırız. Vardırırız. Şimdi bu kırmızı nerede ya? Aha burada kırmızı. Ya ne demek ölmüyorum. Gel lan buraya, öldüreceğim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne demek ölmedim? Ne? Abi sen nasıl ölmedin? Ben tam çözemedim ama. Nasıl ya? Oğlum gel buraya. Ya o kadar da kaçacak mısın? Cidden kaçacak mısın? Lütfen bunu yapma bana bak. Bana bunu yapma. Ya bana bunu yapma be oğlum. Let's go, öl artık. Let's. Hadi ve let's. Abi yeter. Lütfen kaçma ve gel buraya. Rica ediyorum. Ya abi senin ben oynayacağın oyuna tüküreyim. Hadi gel buraya. Lütfen. Yeter. Gerçekten yeter. 2. Let's go. İşte bu be. Nice. Gitti kendi şeyine kendi takıldı. İşte bu kadar. Let's go. Şimdi hemen kreatife geçiyorum abi. Ve sizlere göstereceğim mantığınızı. Şimdi bir ruh kumu alacağım, biliyorsunuz en yavaş blok olduğu için böyle şey olanlar ne bileyim click demişim ya şeyler. Bu bridge'ler falan hep böyle yapılıyor abi. Ben de o yüzden bunu kullanacağım. Şimdi bakın. Normalde bu tarafa tıklanıyor biliyorsunuz. Şimdi bakın elime bu tarafa aldım. Dostlar şimdi biliyorsun normalde bu tarafa tıklıyoruz side click'te. Şimdi diğer tarafa alıp deniyorum hazırsanız. 3, 2, 1. Lan abi şu game mode kadar saçma bir şey yoktur, bekle ya. Şundan ben birazcık alayım şöyle birazcık ufak. Slash game, ne oluyor ya? Game. Abi saçmalığa bak. What the Benim klavyem İngilizce olmuş yine ya. Tüküreceğim kafanıza eminim. Game mode 0. Şimdi let's go bakın. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ah bekle. Tabi bunu sabit tutmak da çok önemli. Ben sabit tutamıyorum çok fazla açıkçası. Siz sabit tutabilirsiniz eminim ki. Çünkü birazcık çalışmak gerekiyor her klikte olduğu gibi. Eğer biraz çalışırsanız bunu da halledeceksinizdir eminim ki. Hemen şöyle geldik. Ben bu tarafa yaptığımızı düşünüyorum. Yani bu şekilde diyebiliriz abi. <laughs> Yani dediğim gibi siz bunu tekrar ederseniz gerçekten de butterfly click'ten falan daha kolay olduğunu göreceksiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ben kaçıyorum. Yarınki videomuzda ise paralı bir pack'i tanıtacağım sizlere ve pack'i kesinlikle indirmeyi unutmayın. Çünkü kısa bir süreliğine olacak. Limited bir pack dostlar. O yüzden yarınki paralı pack'imizi kesinlikle indirmeyi unutmayın. Kendinize mükemmel bakın. Harikasınız. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın ve bay bay.